Re rica edeyim. Re. Ben de bileyim yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı? Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Daha istiyorum. Remix yap, remix. Pa, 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 pa. Engicim riskimler de yok. Yılları bir güne nasıl sığdırdın? Bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Ayrılık hasretini nasıl dindirdin? Bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı. Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı? Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Sana yalvarmıştım sana, inanmıştım senden başka kimse, kimsem yok demiştin. Yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı. Diye de söyle, diye de söyle, bana da söyle, ben de bileyim.
Yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı? Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. La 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 la. Yapma, hoşuma gidiyor. Yılları bir güne nasıl sığdırdın? Bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Hasretin acısını nasıl dindirdin? Bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı? Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle ben de. Yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı. Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle ben de. Arabesk! Arabesk! Senden başka kimse.
Sen kimsem yok demiştin. Yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı. Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı. Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle, ben de bileyim. Teşekkür ederim efendim. Ay bu prenses kim? Ne oldu? Ne oldu? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Aa prenses. Çocuklar bir şey söylemek istiyorum. Çok özür diliyorum. Tabii ki resim çektireceğiz ama bir şarkılarımı okuyayım da ondan sonra lütfen. Erkek, erkek bunlar ya. Allah'ım ya. Öldürecek bunlar beni. Ben teşekkür ederim. Daha sonra şu şeyleri, şarkılarımı bir okuyayım da. Engin'ciğim müdahale etsin. Resim çektireceğiz. Tabii ki niye çektirmeyeceğiz ya? Allah Allah. Bir de şuraya bir sandalye getirip şey okuyacağım. Slow parçalara gireceğim ya.